Merhaba arkadaşlar. 2023 uzun vade yatırım stratejimi anlattığım 5. video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu uzun vade sepetimiz. Sepetimizde kaç tane hisse olmalı? Kaç parçaya bölmeliyiz? Hangisi daha bizim için kazançlı olur? Bu konu üzerinde durmak istiyorum. Diğer videoda ise artık bu sepete ne zaman hisse alıp, hisseleri neye göre alıp ne zaman hisselerimizi satacağız? Daha çok fiyatlar üzerinde duracağız. Fiyat hesaplamaları <clears throat> ve karlılık hesaplamaları üzerinden gitmek istiyorum. Daha önce bildiğiniz üzere şöyle bir kısa özette geçeyim. Her videonun başında olduğu gibi yasal uyarımı da göstereyim. Arkadaşlar burada eğitim amaçlı ve kendi düşüncelerimi anlatmak amaçlı video çekiyorum. Hisse isimleri geçebilir ama bu hisse isimleri sadece örneklerden ibarettir. Bunlara göre yatırım tavsiyesi yapmayınız. Şöyle geldiğim zaman sistemimizi anlatmıştık arkadaşlar 4 videoda. Sistemimizin amacını anlatmıştık. Nasıl işlediğini anlatmıştık. Daha sonra sistemin hedefini, ne zaman hedefe ulaşacağımızı ve hedefini ne elde edeceğimizi anlatmıştım. Daha sonra sistemin şemasını çizmiştik ve sisteme bir hisse eklediğimizde hisselerin bize ne kadar para kazandıracağını tahmin etmeyi en azından öğrenmiştik. Şu şekilde hesaplıyorduk. Hem temettümüzü hesaplamayı öğrendik hem hisse portföy gelirinden ne kadar gelir elde edebileceğimizi hesaplamayı öğrendik. Ondan sonra da gördüğünüz gibi portföyümüzün nasıl olması gerektiğini anlatmıştım burada. Şu bölüm <clears throat> bizim uzun vade portföyümüzdü. Yani satmamak üzere ortak olduğumuz şirketleri anlattığım kısımdı. Onun dışında kısa vadeli portföy, yedek akçe tarafımız ve işte kendimize ekstra kazançlarımızı büyütmek için ürettiğimiz bir aktivite yaptığımız küçük portföyümüz olabilirdi diye anlatmıştım arkadaşlar. Şimdi bugün konumuz uzun vade portföyümüze bildiğiniz üzere ortaklık yapacağımız şirketleri ekliyorduk. Bu şirketler bizim kendi şirketlerimiz gibi oluyordu aynı. Ve uzun yıllar boyunca bu şirketlerin getirileriyle kendimizi büyütmeyi hedefliyorduk. Bu strateji için söylüyorum. Peki biz şirket ediniyorken kaç tane şirket edinmeliyiz? Bu konu üzerine durmak istiyorum. Yani <clears throat> kaç tane şirketimiz olmalı? Bir tane mi, iki tane mi, üç tane mi, dört tane mi? 6, 7 diyen var, 10 diyen var. Burada aslında arkadaşlar şöyle, kesinlikle olmaması gerekeni söyleyeyim. Olmaması gereken tek hissedir arkadaşlar. Yani bence eğer ki çok şey bir yatırımcı değilseniz, şirketi aşırı iyi inceleyip sadece buradan ben yıllar içinde kazanırım bile diyorsanız tek şirket hiçbir zaman olmamalıdır. Neden diye sorarsanız bir gün sonra ne olacağını bilmiyoruz arkadaşlar. İşte mesela pandemi geldi. Ne oldu? Hava yolları adeta çöktü. Diğerleri de çöktü ama hava yolları ciddi bir şekilde 2 yıl yatay kaldı. Tabii ki yine yükselecek. Bunlar geçici süreçler oluyor ama bazı kalıcı durumlar da ortaya çıkabilir. Yani bizim daha önce görmediğimiz veya hayal etmeyeceğimiz. Yani şirket komple yok da olabilir. Böyle bir ihtimal her zaman var. Yani o zaman siz geleceğinizi bağladığınız portföyü tamamen kaybedebilirsiniz. Onun dışında bunun psikolojik yapısı vardır arkadaşlar. Tek hissenin zararı ben söyleyeyim. Şöyle tek hisse aldığınız zaman Şurayı kendim büyüteyim, öyle konuşalım istiyorsanız daha güzel olur. Şimdi tek hisse aldığınız zaman arkadaşlar bir gün sonra düşme ve çıkma ihtimali neredeyse %50'dir. Yani %50. Bunu kimse tahmin edemez. Ben şimdi size bir hisse sorsanız yarın düşecek mi çıkacak mı? Bunu tahmin edemem. Sonraki bir haftayı tahmin edemem net olarak. Ancak uzun vadede yükselme ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Zaman geçtikçe riskimiz azalıyor ama şimdi tek hisse aldığınız zaman yarın ya düşecektir ya çıkacaktır. Bir sonraki gün de benzer şekilde. Şimdi burada psikolojiyi yönetmeye geldiğimiz zaman portföyün genel olarak ekside olması bizim psikolojimize negatif etki yaratıyor. Yani portföyünüzü açtığınız zaman işte borsa programından veya işte yazdığınız Excel'den oranın eksi yazmasını görmek birazcık insanı yıpratıyor ve uzun süre boyunca eksi yazdığı zaman iyice yıpranacaksınızdır. Eğer ki çok deneyimli ve bunun geri döneceğini düşünen bir yatırımcı değilseniz. Yani ne kadar deneyimli olursanız olun o psikolojiyi yani düşüş ve ne zaman çıkacak uzun süreli beklemeyi yapmak biraz zordur arkadaşlar. Ama iki hisseniz olursa mesela bir değil iki hisseniz var. O zaman ben yarın ne olacağını söyleyeyim. %25 ihtimalle portföyünüz eksi yazar. %25 ihtimalle ikisi birden yükselir, artı yazar. %25 ihtimalle ikisi düşer, eksi yazar. Veya biri düşer, biri yükselir. Ortada bir değer yazar. Yani yatay seyreder diyebiliriz. Yani birisi çok fazla yükselip biri birazcık düşerse o zaman da artı yazabilir ama şimdi iki hisse olduğu zaman gördüğünüz gibi ihtimaller ciddi düşüşler %25'e kadar düştü. %75 kısımda ya yatayda ya da yükseliş kat edebiliyorsunuz. Yani işte bir hisseyle iki hissenin aslında farkı çok barizdir. O yüzden bence kesinlikle tek hisse olmaması lazım arkadaşlar. Çünkü yarın ne olacağını bilmiyoruz. Onun dışında peki daha fazla hisse olmalı mı? Mesela 60 tane hisse ben tüm borsaya alayım. Şimdi o da çok iyi değil arkadaşlar. O zaman da endeksi yenme ihtimaliniz düşüyor. Yani çok fazla hisse taşırsanız ve hepsini eşit oranda taşırsanız o zaman endeksi yenme ihtimaliniz azalır. Yani endekse paralel getiri üretirsiniz. O zaman gidip bir endeks fonu almanız mesela aynı hesaba gelir. Çok fazla uğraşmamış olursunuz. Yani burada aslında arayı tutturmak önemli. Uzun vade portföy için söylüyorum. Şimdi yanında kısa vade portföyünüz olabilir. Oraya bir sürü şekilde şirket alabilirsiniz benim görüşüme göre. Halka arzlardan sıfır maliyet yapıp orada bırakabilirsiniz. Veya bir hisse alırsınız, %50 gider. Maliyetinizi satarsınız. Orada sıfır maliyetli çeşitli hisseler olabilir. Öyle bir toplayabilirsiniz. Ama bizim uzun vade diye bahsettiğimiz durum hani bizim esas büyümemizi sağlayacak, yıllar içinde temettülerle bizi besleyecek kısım. Yani burada çok fazla olmasını istemeyiz. Bir. İkincisi bir de şey vardır.
Mesela temettü alıyorsunuz. 20 tane temettü şirketiniz varsa o temettülerden çok böyle keyif alamazsınız. Her biri 3'er 5'er 3'er 5'er getirecek ama 5-6 tane şirketiniz varsa her bir temettü tarihinde ciddi bir temettü alırsınız. Mesela o zaman tekrardan yatırım yapacak şeyiniz olur ama 30 tane 20 tane şirketiniz var. Her biri azar azar temettü veriyor size. O zaman oradan gelen işte 3000, 2000, 5000 liralar geldiği için size onunla ciddi bir yatırım da yapamazsınız ama 6-7 tane büyük şirketiniz olursa mesela işte Mart ayında bir tanesi verir, Haziran ayında bir tanesi verir, işte Eylül'de bir tanesi verir. Mesela o şekilde aldığınız zaman elinize böyle toplu bir para geçtiği hissi olur. Bu da hem psikolojik olarak iyidir hem de o dönemin düşük kalan temettü hissesine mesela toplu bir para geldiği için yatırım yapabilirsiniz veya aynı hissenin üzerine ekleyebilirsiniz. O yüzden çok fazla olmasını, yani 40-50 tane olmasını özellikle bu ana portföyümüzde veya bir tane olmasını önermiyorum. İki tane olabilir portföyünüzün büyüklüğüne göre. Yani zaten çok büyük bir portföyünüz varsa riskinizi daha fazla dağıtmanız gerektiğini düşünüyorum. Onu portföy büyüklüğüne göre konuşuruz nasıl yapacağımızı. Şimdi kabaca şöyle birkaç başlık hazırladım. Hani bu konuyla ilgili onlara bir gelelim. Şimdi bir sektör riskini azaltmak dedik arkadaşlar. Şimdi portföy oluştururken en önemli şeylerden biri farklı sektörlerden oluşturmak diye düşünüyorum. Şimdi aynı sektörden iki şirket alabilirsiniz. Ama şimdi mesela siz önce bir hayal edin. Mesela 8 hisselik bir portföy yapacaksınız. 3 tanesini aynı sektörden aldınız ve eşit oranda alırsanız yine sizin riskiniz yüksek olur. Yani %30'u tek bir sektöre bağlı. Peki sektörel riskler olmuyor mu? Her zaman oluyor. Mesela bu yıl demir çeliklerde olduğu gibi. Ne oldu? Demir çelikler gitmedi. Bir tanesi hariç doğru dürüst hiçbiri herhangi bir kar üretemedi. Ne yatırımcısına kazandırmadı. Yani kazandırdı ama uzun süre bekletti. Mesela Ereğli'den örnek verebiliriz. Şimdi Eregl çok popülerdi. Herkes demir çelik alıyordu ama tek Eregl taşımak mantıklı mıydı? Değildi. Çünkü şöyle bir durum oluştu burada. Bu ne kadar süre aldı? Yani yaklaşık şöyle, hatta şu tepeye alabilirsiniz. Yani şöyle çektiğiniz zaman yaklaşık 328 gün boyunca hisse yatay seyretmiş. Şimdi bu bir sektör riskidir. İşte demir çeliklerde HRC fiyatlarının ani düşmesi dolayısıyla işte hurda çeliğin gelmesi, Çin'in politikaları vesaire derken böyle bir durum oluşabiliyor. Şimdi tek hisse veya tek sektör yaparsanız veya portföyünüzün büyük kısmını demir çelik yaptınız. Veya mesela Eregl, İskenderun, Kardemir üçünü bir aldınız. Üçü de temettü veriyor diye. Her birinden %15'er 20'şer aldınız. Portföyünüzün yarısı bu sefer demir çelik olur. İşte böyle bir durum olduğu zaman siz yine kazanacaksınızdır. Şirketler iyiyse 300 gün dayanırsanız kazanırsınız ama işte portföyünüzün uzun süre boyunca yatay gitmesi veya zarar yazması 300 gün boyunca sizi yoracaktır. Hisselerinizi satmaya zorlayacaktır. Dolayısıyla siz belki de en düşük olduğu yerlerden, tam yükselişe başlayacağı yerlerden hissenizi satma ihtimalinizle karşı karşıya kalabilirsiniz. O yüzden mutlaka farklı sektörlerden almanız lazım. Peki aynı sektörden iki hisse alınabilir mi arkadaşlar?
Ben alıyorum. Bazen aynı sektörden iki hisse aldığım oluyor. Mesela arada kalıyorum bazen. İşte otomotivde mesela 3 tane hissem var benim ama bu ana portföyde tek hisse var. Büyük ağırlığı oraya veriyorum ama diğerlerini neden aldım peki? Diğerlerine bir ciddi düşüş oldu. Mesela orada bir fırsat görüp girdiğim dolayısıyla olmuştur. Veya ciddi bir teknik kırılım oldu. Oradan aldım ama bu sefer ana portföyümdeki o otomotiv hissesini mesela ağırlığını biraz az tutuyorum ki tamamen otomotivleşmeyeyim. Yani portföyümün %30'u 40'ı otomotiv olmasın. Ana portföyümde mesela %15 yer kaplıyorsa o hisse, yanına başka hisseler alıyorsam diğer sonraki aylar o hisseye mesela ekleme yapmıyorum ki otomotiv riskim benim işte portföyümün mesela %15'ini geçmesini istiyorum. Yani %15'ten fazla tek sektörde mesela benim disiplinime göre bulundurmayı tercih etmiyorum. Ama siz mesela 4 hisse bulunduracaksınızdır. O zaman onu siz uygun görüyorsanız o zaman %25'i geçmesin tek hisse diyebilirsiniz. Böyle bir durumda. Yani geçer. Fiyatı yükseldiği için portföydeki ağırlığı artacaktır. Ama o zaman mesela şey düşünebilirsiniz. Ben birazcık diğer hisselerime ekleme yapayım. Eğer o hissede ciddi bir fırsat yoksa diye düşünebilirsiniz. Özellikle ben %25'in üzerinde sektör riskini çok fazla kendi portföyümde açıkçası istemiyorum. Yani %15 civarı tutuyorum ama ben birazcık fazla hisse taşıdığım için. Belki siz o kadar çok hisse taşımayabilirsiniz. Portföyünüzün büyüklüğüne veya kendi stratejinize göre. Peki az önce bahsettiğim şey. Mesela hisseler bazen kendiliğinden baskılanabiliyor arkadaşlar. Yani sektör riskini geçtim. Sektörümüzü böldük. Yani %15-20 sektör riski alabilirsiniz. 5 farklı sektör diyebilirsiniz veya 7 farklı sektör diyebilirsiniz ama işte 2 sektör yapmayın mesela. %50 o zaman sektör riskiniz olur. Hava yollarında bir problem çıktı. Mesela siz hava yollarıyla demir çelik almışsınız. Hava yollarında bir problem çıktı. Bir yıl boyunca yataya bağladı. O zaman demir çelik %100 bile gitse siz yani çok fazla verim alamazsınız. %50 kar almış gibi olursunuz ama 5'e bölmüş olsanız hava yollarında bir problem çıktı diyelim. %15 portföy riskiniz olur. Siz yine ciddi bir getiri üreteceksinizdir. Ve bu dayanıklılık gücünüzü artıracaktır arkadaşlar. Bir de bazen işte hisselerin baskılanma durumu oluyor. Daha önce birkaç örnek yapmıştık bu konuyla ilgili. Uzun süre tuzaklama ve baskılama yapıyorlar ki küçük yatırımcının veya işte sabırsız yatırımcının elinden hisseleri almak için. Mesela işte en güzel örneği karşımıza duruyor. Bunu ben bizzat kendim yaşadığım için anlatmak istiyorum. Türk Traktörü arkadaşlar. Bunu çizmiştik. Şu bölgelerde, bu kanaldaydık. Şuralardaydık o zaman. Ama işte şurada mesela çok yatay bir dönem var. Gördüğünüz gibi aynı Ereğli'deki gibi. Kırılım gelmiyor. Bir türlü kırılım gelmiyor. Kırılım gelmesini bekliyor herkes ama gelmiyor. İşte böyle bir baskılanma olduğunda elinizdeki hisse sayısı çok azsa bu da bir risktir. Mesela büyük yoğunlukta siz Türk Traktörü aldınız diyelim. Temettüsünü vesaire de beğeniyorsunuz şirketin. Geleceğinden de eminsiniz ama işte hisseyi burada arkadaşlar 200 gün boyunca mesela baskılamışlar. Ciddi bir baskılanma var hisse üzerinde ama işte bu hangi baskılanma? Götürmenin arafesinde olan baskılanma. İşte o baskılanma açıldıktan sonra siz burada her türlü kazanıyorsunuz. Çok sıkıntı yok. Yani bu noktaya <clears throat> hisse siz burada aldınız diyelim. Bu şekilde de gitse veya bu şekilde de gitse. İki türlü de aynı parayı kazanıyorsunuz zaten. Burada sıkıntı yok. Ama şu aşağıdaki ilk çizdiğim şekilde gitmesi uzun süre yatay sizin sabrınızı taşırıp şu noktada hissenizi sattırmaya sebep olabilir. Dolayısıyla tüm hisseler de bu şekilde gitmediği için yatay gidip aniden kırıp çok hızlı bir yükseliş yapabileceği için ve çoğu hissede de böyle bir durum söz konusudur. O yüzden hisse sayınız yine çok az olmamalı. Yani bir hisse olursa buna dayanamayabilirsiniz. Herkes para kazanırken siz 200 gün boyunca mesela yatayda kaldınız. İşte o zaman size bir böyle satış riski gelir. Sat beni, diğerleri çok kazanıyor, başka hisselere git gibi bir düşünce hakim olabilir. Tam siz satarsınız, işte bu noktada satarsınız. Ondan sonra kırılım gelip çok hızlı bir şekilde hissenizi havaya götürürler. Çünkü bu sabır çoğu insanda aslında eşittir arkadaşlar. Yani çoğu insan mesela bir hisse çok konuşulur. İşte Türk Traktör mesela şuralardayken çok konuşulur ama şu noktada kimse konuşmaz. İşte kimse konuşmadığında kimsenin elinde mal kalmamış, mal toplanmış birileri tarafından gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani küçük yatırımcı buralarda satar, sattıktan sonra hisseyi götürürler. İşte bunlara daha iyi dayanabilmek için yine dediğim gibi hisse sayınız 1-2'den fazla olmalı diye düşünüyorum. Benim görüşlerim bu şekilde. Peki hissemiz temettü vermeyebilir mi? Şimdi mesela tek hisse yaptık. Çok da güzel gitti. Yıllarca çok iyi para kazandık arkadaşlar. Ama tek hissemiz var. Hissemizi de çok seviyoruz. Ama zaman geçti. Şirket dedi ki ben işte 2 yıl temettü vermeyeceğim. Biz artık oradan temettülerle beslenmeye başlamışız. İşte o zaman bir risk olabilir. Tamam, hisse değerini artırır. Lot satarak da yine benzer şekilde kazanç üretebiliriz. Ama işte temettüye alıştıktan sonra mesela o temettünün aniden kesilme riski biraz sıkıntılıdır. Mesela iki hisse yaptınız. Bir tanesi temettü vermedi. Siz temettünüzün %50'sinden oldunuz. Mesela ona göre bir plan yaptıysanız ben temettü gelince işte bir harcamamı gidereceğim diyorsunuz o yıl. İki şirketiniz var. Bir tanesi temettü vermedi. Temettünüz sizin mesela yarıya düştü. İşte o zaman bu bir risktir arkadaşlar. Ama 5-6 şirket yapmış olsanız farklı sektörlerden ve temettü veriyorsa hepsi, o zaman temettü riskinizi de azaltmış oluyorsunuz. Mesela %15 temettü riskiniz olur. Bir tanesi vermese diğer 5 tanesinin verme ihtimali var. Veya iki tanesi vermese yine 4-5 tanesi verecek. En fazla temettünüzün %20'sini 30'unu kaybedersiniz. Böylelikle o temettü alma alışkanlığından vazgeçmemiş olursunuz arkadaşlar. Ama iki hisse veya bir hisse yaparsanız yine benzer şekilde temettü riskiniz de oluyor. Şöyle tekrardan bir diğer şeye gelelim. Evet, şişmiş bir hisseye ekleme yapma riskini azaltma. Evet arkadaşlar, bu da önemli. Şimdi mesela bazen hisseler şişebiliyor. Daha önce pahalı hisse ucuz hisse videosu yapmıştık. Gelecek konuda da inşallah bu hisselerin fiyatlarına göre pahalı mı ucuz mu? Ne zaman almalıyız, ne zaman satmalıyız? Bu konu üzerine durmak istiyorum. İşte bu da önemli arkadaşlar. Şimdi mesela biz iki hisse taşıyoruz diyelim. Çok güveniyoruz. İkisi de çok iyi gidiyor. Yani inanılmaz gidiyor ama biz ne dedik? Düşük maliyet yüksek kazanç olduğu zaman biz aslında alırken de kâr ediyoruz. Şimdi iki hissemiz var. İkisi de çok güzel performans gösteriyor. Temettülerini de veriyorlar ama şimdi hisse şiştiği zaman mesela normal olması gereken 3 katına çıktığı zaman ve bunun altını bir karını büyütmeyle doldurmadığı zaman o zaman sizin temettü veriminiz düşecektir. Hisseyi o zaman pahalıdan eklemeye çalışıyorsunuz. Mesela aşağıdan 10 lot 10 lot eklerken 3 katına çıktığı zaman siz artık 3 lot 3 lot ekleyebileceksiniz. Ama mesela 6-7 şirketiniz olsa ikisi mesela fiyatları güzel yükseldi. Siz satmayı düşünmüyorsunuz ama onlara ekleme yapmayıp diğer şirketlerinize ekleme yapabilirsiniz. O yüzden yine benzer şekilde 6-7 hisse taşımak daha karlıdır arkadaşlar. Siz hep iki hisseyi alıyorsanız her ay aynı iki hisseden alıyorsunuz diyelim. İkisi de şiştiği zaman şişik fiyatlardan almak zorunda kalırsınız ama 7 hisseniz var, iki tanesinin fiyatı şişti. Net karlarıyla da altını doldurmadı. O zaman temettü verimi düşer. Yani %8 temettü dağıtacakken fiyatı yükseldiği için %3 temettü verimine kadar düşebilir mesela. O fiyatlar mutlaka yakalayacaktır. Net karları ya arkadan gelir ya da şirketin fiyatı yavaş yavaş düşüp ortada buluşurlar ama işte o buluşma dönemi boyunca siz pahalıdan hisse almak zorunda kalabilirsiniz. O yüzden şişik hisselerin riskini de azaltmak lazım. O yüzden 7-8 hisse yine yaparsanız mesela iki tanesinin fiyatı çok gitse bile siz dersiniz ki ya bunlar çok gitti, ben düşüşte bekliyorum. Veya net karlarını artırmaları lazım. Yoksa yatay seyredebilir. Temettü verimleri benim alacağım fiyattan uygun olmuyor diye düşünüyorsanız diğer 5 hissenize yönelebilirsiniz. Mesela 6 ay boyunca diğerlerine ekleme yaparsınız. O ikisinin geriye gelmesini veya net karlarını yükseltmesini bekleyebilirsiniz. Böylece aklınızda bir soru işareti kalmamış olur arkadaşlar. Diğer mevzu da buna benziyor aslında. Mesela 6-7 hisse yaptığınız zaman şöyle bir şansınız var arkadaşlar. Siz mesela bir hisseyi aldınız. Net karları şirketin fiyatının onda biri, yani FK'sı 10 diyelim. Hisse aniden fiyatını çok hızlı bir şekilde ralliye kalktı. İşte bir haber yayınlandı, bir şey çıktı, bir yatırım haberi vesaire. Şirket net karlarını artırmadan fiyatı yine aynı şekilde 3 katına yükseldi. Yani bir nevi şişti. Temettü verimi düştü. Siz şimdi orada bir hesap yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki ya ben bu hisseden zaten yatırdığım paranın onda birini kazanıyordum. Ama hisse 3 katına gitti. Yani bu demek ki siz 30 yıllık alacağınız temettüyü işte çok hızlı bir şekilde kazandınız demek. Sürekli onda birini vereceği için size mesela öyle bir hesap yapabilirsiniz. Yani ben şimdi bunun Üstüne köpük kısmını satsam işte 3'te 2'sini sattım. Sadece maliyetiniz kaldı. O zaman siz 5-6 yıllık temettünüzü peşinen almış oluyorsunuz şirkette. Ama tamamını da satmak istemiyorsunuz. İşte bu durumda çok hisse taşımak size avantaj sağlar arkadaşlar. Mesela bir tanesi çok gitti. Ona ekleme yapmak istemiyorsunuz. Bir de bayağı gitti, köpük oldu. Yani artık üstünde kesin hisse düşecek vesaire diye düşünüyorsunuz. O üstteki köpük kısmını kesip diğer hisselerinize ekleyebilirsiniz. Böyle bir avantaj var. Mesela 6-7 hisse taşıdığınızda bu çok güzel oluyor arkadaşlar. Bir tanesi çok gitti mesela. Yani beklediğinizin iki katı gitti. Diyorsunuz ki ya ben buradan işte 5 yıl boyunca alacağım temettüyü şu an satsam kar kısmıyla çıkarıyorum zaten diyorsunuz. O zaman işte onun köpük kısmını kesip diğer hisselere ekleyerek böyle bir strateji de geliştirebiliyorsunuz. 6-7 hisseniz varsa arasında böyle küçük geçişler yapabiliyorsunuz. Ben genellikle hisseyi komple satmayı önermiyorum arkadaşlar. Çünkü siz o şirkete uzun vade portföyünüzü aldıysanız muhtemelen o şirkete güvendiğiniz için almışsınızdır. Araştırarak aldıysanız eğer. Uzun yıllar boyunca da belki size kazandıracaktır. Yani 5-6 yıl boyunca değer üretmesi olacak. 5-6 yıldan sonra zaten siz belki onun temettüleriyle gerçekten geçinebilecek hale geleceksiniz. Ama işte böyle bir geçici bir köpüklenme olduğunda, hissenizin fiyatı 2 katı 3 katına çıktığında o sizin seviyenizi aşan kısmı satıp diğerlerine mesela ekleme yapabilirsiniz. Çünkü şöyle de bir durum oluyor. Mesela 6 hisseniz var. Bir tanesi 3 kat gittiği zaman aniden işte mesela Sasa'da vesaire olmuştu öyle, Sasa'da, Hektaş'ta. Ani yükselmeler olduğu zaman portföyü ele geçiriyorlar. Yani %10 siz oraya portföyünüze yer ayırmışsınız o hisse için. Hisse 3 katına gittiğinde portföydeki ağırlığı %25-30'lara çıkıyor. Bu sefer riskiniz de artmış oluyor. O zaman o kısımdan birazcık daraltma yapabilirsiniz. Eğer ki hedeflediğiniz değerlerin çok çok üzerine gittiyse, sizi şaşırttıysa yani. Böylece yıllar içinde kazanacağınız parayı zaten bir anda kazanmış oluyorsunuz. Bu güzel bir şeydir. Bir miktar da orada bırakarak hem şirkete güvendiğiniz için ona devam edersiniz. Hem de 5 yıllık temettünüzü peşin olarak şirketten almış olabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Peki kaç hisse bulundurmalıyız arkadaşlar? Şimdi ona da gelelim. Ben kendimce yazıyorum. Herkesin bu riskine göre değişir. Şimdi şöyle bir tablo yaptım ben. Bunu kendi az önce düşüncemle yazdım. Şimdi çok az paranız varsa arkadaşlar bununla işte çok 7-8 hisseye bölmek çok iyi olmayabilir. Yani o zaman getiriyi şey yapamazsınız, hissedemezsiniz. Yani mesela 10 bin liranız var, 10'a böldünüz, 1000 1000 1000 aldınız. Hadi bir tanesi %10 gitti, sadece 100 lira kazanıyorsunuz mesela. Yani o şey kağıt üzerinde bir oransal bir değişiklik yok ama o işte 100 lira kazanmakla işte 1000 lira kazanmanın verdiği psikolojik his farklıdır. O yüzden mesela ben şöyle bir şey diyebilirim. 10 bin liraya kadar 2 hisse. 2 hisseden aşağısını ben çok fazla önermiyorum açıkçası.
Yapabilirsiniz. 5.000 lira, 5.000 lira. Portföyünüz büyüdükçe ve ekleme yaptıkça mesela işte 10.000 lirayı geçtikten sonra sonraki 10.000 lira için mesela üçüncü bir hisse bakmaya başlayabilirsiniz mesela. O zaman 3 hisse yaparsınız. 50.000 liraya kadar mesela 3 hisseyle devam edebilirsiniz. Bu sırada da portföyünüz yavaş yavaş büyüyeceği için sizin sürekli eklemelerle yaptığınız için, hisselerle değerlerine değer kattığı için mesela 50.000 lirayı geçtikten sonra 2 hisse daha bakabilirsiniz. Bir tanesini işte 75 bine kadar yeni bir hisse eklersiniz. Ondan sonra 100 bine kadar bir ya da iki hisse daha eklersiniz. Mesela 100 binlik bir portföyde ben olsam şu anki durumla riskimi 5'e bölmek isterim. Yani 20 bin liradan 5 hisse mesela. Yani böyle 150 bin, 250 bin civarına yaklaştığında artık yavaş yavaş mesela 7 hisse. 250 binin üzeri ise 7 hisse de olabilir, 10 hisse de olabilir. Şimdi benim esas önerim, yani herhangi bir portföyde ben 7 ve 10 arasını öneriyorum arkadaşlar. Kendim ben ana portföyümde 10 hisse taşıyorum. 10 hisse ama işte hisse sayınız arttıkça endekse yakın getiri ihtimaliniz artar. Hisselerinizi çok iyi seçtiğinize inanıyorsanız ve çok güveniyorsanız daha az hisse taşıyın. Mesela 7 tane çok ciddi araştırma yaptınız, kesin gideceğini düşündünüz, güvendiğiniz 7 şirket varsa 7 şirket seçebilirsiniz. Ama çok iyi seçemiyorsunuzdur. Kendinize emin olamıyorsunuzdur. Risk profiliniz düşüktür. O zaman 10 hisse yapabilirsiniz. Mesela ben risk profilim çok yüksek değil. O yüzden 10 hisse yapıyorum ana portföyümde. Çünkü kaybetmemeyi yani kazanmanın önüne koyuyorum bir nevi. Daha az kazanayım ama kaybetme riskim de daha az olsun. Siz daha riskli bir insansanız mesela 1 milyonluk portföyü de mesela 3 hisseye 4 hisseye bölebilirsiniz. Ama dediğim gibi bir tanesinde bir sıkıntı çıkarsa o zaman portföyünüzün 4'te 1'i tehlikeye girecektir. Uzun vade yatırımda kaybetmemek çok önemlidir arkadaşlar. Çünkü uzun vade yatırım başlı başına zaten psikolojik olarak biraz sıkıcıdır, zordur. Yani sabır çok önemlidir. Hisse sayınız azsa bir de kaybederseniz, belli bir dönem yataya girerse, portföyünüzde yeterli büyümeyi yakalayamazsanız. Mesela oluyor dönem dönem. Siz mesela bir hisseye çok güveniyorsunuz, gitmiyor, gitmiyor da gitmiyor. Mesela portföyünüzde de 2 tane 3 tane hisse var. %30'u o hisseye bağlı portföyünüzdeki yeterli büyümeyi yakalayamıyorsunuz. Ama çevrenizdeki insanlar işte ben şunu aldım çok gitti, onu aldım çok gitti. Mesela belli bir dönem çok fazla kazanabiliyorlar. Siz de mutlaka onları yakalayacaksınız. Şirketinize güveniyorsunuz ama işte o psikolojiyi yaşamak zor bir şey. Herkes kazanırken kazanamamak, zararda beklemek biraz zordur arkadaşlar. O yüzden çok sabırlı değilseniz daha fazla hisse, çok bilgili değilseniz, yatırım uzun yıllar yapmadıysanız daha çok böyle 10-12 hisse gibi daha fazla hisse yapabilirsiniz. Daha riski seven, şirketleri çok iyi araştıran veya ben çok sabırlıyım arkadaş, ben bu 4 hisseye çok güveniyorum, 4'ü de yatay gitse 2 yıl boyunca sabredebilirim diyorsanız o zaman mesela daha az hisse yapabilirsiniz. Ama benim Tercihim kendim için uzun vade portföyümde 10 hisse. Kısa vade portföyümde de bayağı hisse var arkadaşlar. 20 tane falan ama onlar geçici hisseler. Yani onları yavaş yavaş satıp diğerlerine ekleme yapıyorum vesaire ama şu an belirlediğim mesela 10 şirketi kabaca satmak istemiyorum. Şirketlerde arkadaşlar genelde şunlar. Benim elimdeki sol tarafta gördüğünüz şirketler. Bazılarını yok elimde sattım. Bazılarını takip ediyorum sadece ama kabaca temettü hisseler. Önceki derslerde görüştüğümüz işte hisseler. Yani hesaplama yaptığımız yüksek temettü verimi olan işte otomotivden, onun dışında Eregli, İstemir, Vesbe, EGEEN, Aksa, Froto, Tüpraş, mesela Tofaş, Enerjisa, Şişe, ENKAI, Sahol, buraları geçtim. Bunlar yok çünkü arkadaşlar. Temettü vermedikleri için şu an için tercih etmiyorum. Bir de bunlar da köpük olmuştu ama şu an uygun fiyatlara geldi. Bunlar o yüzden isimlerini çok anmak istemiyorum. Şimdi hala çünkü buralarda biraz şey var. Çok volatil hareketler var. Çok volatil hareket olan hisseyi de yani birisi buradan duyup alırsa onun risk profiline göre değilse mesela çok uygun olmayabilir. Normalde mesela Sasa'da bayağı düşüş oldu ama hala çok volatil hareketler oluyor. Yani o yüzden mesela orada işte risk profilinize göre almalısınız. Mesela benim risk profilimi şu anki şeylerle aşıyorlar mesela. O volatiliteye dayanamayabilirim. O yüzden almıyorum. Mesela Türk Traktör güzel temettü verir. Ege Seramik güzel temettü verir. Türk Hava Yolları zaten hep bahsediyoruz. Büyük bir şirket. Aselsan, İşmen, çimentoların hepsi güzel. Yine Petkim var. Mesela Petkim ucuz kalıyor. Temettü vermiyor ama ucuz kalıyor mesela. O şekilde tercih edebiliyoruz. Gerçi Petkim de bayağı gitti. Biz analiz ettikten sonra. Bakıyoruz FK'sı 6 olmuş. Piyasa değeri defter değeri 2.75 olmuş. Bu konu böyle arkadaşlar. Yani hisse sayınız 30 da olsa ama ana portföyünüz büyük çoğunluğu mesela 10 hisseyi çok geçmese daha iyi olur diye düşünüyorum sizler için. Çünkü çok fazla taşıdığınız zaman endekse doğru yaklaşıyorsunuz ve endekse paralel getiri elde edersiniz. Tüm sektörleri toplarsanız mesela endekse paralel getiri elde edersiniz. Ama gelecek dönem iyi olacak sektörü tahmin edebiliyorsanız ve sektörler arasında değişiklik yapabiliyorsanız işte o zaman zaten ciddi bir getiri elde edersiniz. Mesela bu yıl gitmeyen sektörler vardı, giden sektörler vardı. Giden sektörleri tercih eden fonlar bile mesela diğerlerini çok geride bıraktılar. İşte o sektörlere hakim olup hangisinin gidebileceğini doğru tahmin ederseniz gerçekten iyi bir getiri elde edebilirsiniz. Tüm sektörleri almaktan ziyade ama kendinize çok güvenmiyorsunuzdur ve de çok uğraşmak istemiyorsunuzdur. O zaman 10 tane sektör belirleyip her birinden birer hisse beğendiğiniz hisselerden tercih edebilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Böylelikle bugünün konusunu da bitirdik.
Bir sonraki bu konuyla ilgili serimizde hisselerin fiyatları üzerine konuşacağız. İşte şişik hisse nedir? Ne zaman bir hisseyi portföye maliyetlenmeliyiz veya nerelere gelirse elimizden çıkarma ihtimalimiz olabilir. Çıkarmayı düşünmeliyiz veya nerelerden eklememeliyiz. Bu konu üzerine duracağız. Yine benzer şekilde şirketlerin işte kaç yılda kendilerini amorti ettiği, temettü hesaplama vesaire. Onlardan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Gelecek konu bence en önemli konu olacak eğitim adında. Daha önce bu kanalda çok yaptık aslında onlardan da. Bu seri altında bir tane yapalım. Yeni katılan arkadaşlar da görmüş olurlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.